Murat TOPAL. Eski fotoğrafçılardan. Bakalım burada mı?
Vay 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 ustad, ne haber ya?
Nasılsın Murat? İyisin?
İyiyim valla. Seni gördüm, iyi oldum, takip ediyorum.
Sağ ol.
Her zaman takip ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Yani fotoğrafçıyken de öyle, şimdi de öyle.
Orayı hiç söylemeyelim. Fotoğrafçı kimliğimi bilmiyorlar.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam tamam, aman aman. <laughs> Tamam, o zaman gizli yapalım.
Yok, gizli.
Ya çok da benziyoruz birbirimize, biliyor musun? Hem kilo böyle şey olarak biraz <laughs> böyle ilgi alanları olarak da benziyoruz valla.
Fotoğrafçılığı biliyorsun yani artık fotoğrafçılık ayağa düştükten sonra 35 yıllık fotoğrafçılığa ben tamamen bıraktım. Çünkü benim için artık o efsane, o rüya azaldığı için artık uzun sürede biliyorsun moderatörlük de yaptık. Fotoğraf siteleri oranın moderatörlüğünü yapmak, binlerce fotoğrafa bakıp bunlarla ilgilenmek de tabii ki biraz yıldırdı bizi.
Evet.
Ara verdik diyelim. Fotoğraf bırakılmaz ama şimdilik ara verdik. Ama oradan fotoğrafçılıktan öğrendiğimiz çok bilgiler var Murat kardeşim. Yani ormanlarda biliyorsun doğa fotoğrafçılığı <clears throat> bu ilmimizin de temelini teşkil ediyor. Çünkü mantarlar olsun, bitkiler, ormanlar.
Kesinlikle.
Ben 300 bin kilometre yol gittim fotoğraf adına. Ve bununla beraber bu bitkileri, mantarları bana öğreten fotoğraf sanatıdır sonuçta. Sen bilsin
Aynen. İyi valla, işte zaten fotoğrafçılık da bitti bir nevi. Yani yapay zeka çıktı ya, artık olaylar bitti. Şimdi bizim için önemli olan yaşta şey yaptı, önemli olan zaman ve sağlık.
yani biraz
İşte sağlık noktasında da tabii sizin söyledikleriniz çok güzel böyle şey. Ama tabii biraz da hareketsiz kaldık tabii. Yaşta geçti, eski spor bırakınca ya işte biraz kilolar, işte bu dalak kirliliği, işte karaciğer, işte sıkıntılar biraz var. İşte şey yapıyorum ama keten tohumu yağını tam uygulayamıyorum. Yani işte bir 10 gün uygulayıp bir durmak gerekiyor galiba, değil mi? Öyle bir sistem yapmak lazım.
20 gün yok, keten tohumunu bırakmaya gerek yok.
Öyle mi?
Keten tohumu yani omega 3 esansiyel bir yağ. Vücudumuz için çok çok lazım. İşte balık yağı diyorlar ama o sürdürülebilir değil. Balık yağı, balık yiyin falan diyorlar. Zaten bunun da esprisini bilmiyorlar. Yani morina balığı olacak da dip balıklar olacak da bunun karaciğerini yiyeceğiz de omega 3 alacağız da da. Ama keten tohumu çok ulaşılabilir, çok esansiyel ve insan vücudunda EPA, DHA'ya çevrilebilen çok değerli bir omega 3 kaynağı. Günlük almakta yarar var ama ben şöyle diyorum. 3 ay boyunca bir yemek kaşığı keten tohumu yağı alın. Vücudunuz buna bir doysun. Ondan sonra bir tatlı kaşığına düşürün. Devamlılığı için.
Ama her gün alınmasında fayda var. Ya bu belli bazı benim teorim, yani benim şeyim prensip olarak keten tohumu yani hiç hayattan çıkarmamak gerekiyor. Öyle de güzel. Bizim için ne iyi güzel? Genetik oynama yok. Ucuz. Kolay ulaşılabiliyor. Yağına ulaşamıyorum, pahalı geldi. Keten tohumunu al. Kafe grinder var. Bunu da güzel parçala. Bunu da güzel bir şekilde yemeden önce parçala, salataya at, ye. Bunu da yapamıyorsan o zaman beni ilgilendirmiyor. Başka bir platforma gideceksin. Bak bu kadar basit. Ama hocam ben tembelim, bunu aldım, 1 kilo keten tohumunu parçaladım, koydum her gün. Olmuyor işte. Murat, olmuyor. Yani bunu alacaksın, günlük hazırlayacaksın. <clears throat> O yüzden ne diyoruz? Grinderlar var. Kafe grinder diyorlar ya, kahve öğütücüler. Küçük bir cihaz.
Evet.
Bu mikserin ön tarafta olanı.
Hı hı.
Onu atacaksın içine, fıstık yapıyor, toz haline getirir. Fıstık gibi çok güzel. Hemen bunu at, ye. Yiyeceğin zaman parçala, koy. Yani oksit olmaması açısından. Ya bunu bu hayat çıkarmamak gerekiyor Murat.
Evet.
Bu omega 3 olmadan hayat olmuyor. Bak D vitaminini söyledik. Lanolini anlatıyorum devamlı. Türkiye'ye sokmak için çok, çok uğraştım. Tek başıma uğraştım. Çok şükür çok insan bunu artık ithal etti, aldı, Türkiye'de üretti, yapıyor. Lanolin susuz koyun yünü yağ. Bu çok insanda bundan fayda sağlıyor. D vitamini açısından. D vitaminini tamamladık mı? Omega 3'ü tamamladık mı? Ne gerek kalıyor? Magnezyumu mutlaka tamamlamamız gerekiyor. Tamamladıktan sonra onları bitirdik. Hocam daha bir şey var mı? Daha sağlıklı olabilir miyiz? Çinko ve selenyumu da tamamlayalım. O zaman oh, hastalıklar kalıyor mu kalmıyor mu? Ondan sonra bakalım.
Döndüm.
İnsanlardan eksik. Tuzları aldılar elimizden. Zaten mineral tamamen ortadan kaldı. Yani bugün anlatıyoruz mesela doğal kaynağından olan bir tuzun içinde 80 küsür eser miktarda mineral olan bir tuz vardı. Bunu aldılar. Sadece sodyum klorür kaldı. Sadece sodyum almaya başladık. Mineral eksiklikleri başladı. Mineral hayattan aldıktan sonra hastalıklar peyda oldu. Tiroidler peyda aldı. Ne bileyim işte damar tıkanıklıkları, karaciğer problemleri, dalak tıkanıklığı, dalak tıkanıklığına bağlı da işte varisler, basur hastalıkları, kabızlıklar hayata geldi. Öncelikle bizim hayatımızın temel esasında mineraller o kadar Murat o kadar kolay ki doğadan mineral almak, mesela kil toprağı diyoruz. Almanya'da bunu satıyorlar biliyor musun? Marketlerde kil toprağı yenilebilir. Şöyle bardağın içine bir yemek kaşığı kili koyuyorsun, su koyup içiyorsun, mineralini aldın. Bu kadar basit, toprakta olan bir şeydi. Bizim hayatımızdan minerali komple çıkardılar. Tuzlarımızdan aldılar. Yediğimiz yiyecekler devamlı aynı yere ekile ekile oradaki mineral zenginliğimiz gitti. Vücudumuz mineral fakiri oldu. Bizim en çok esasında bak insan anatomisinde en değerli şey şekerdir. Karbonhidrattır.
Karbonhidrat candır. Ölüm, o olmazsa ölür insan. Metabolizma bunu bilir. Karbonhidrat geldiği zaman bunu depolar. Yağ olarak vücudumuza. Yağlar karbonhidratlardır. Bunları şekerleri depolar, depolar, depolar ölmemek için. Mineral o kadar gereksizdir ki zaten toprak kese alır diye insan <laughs> metabolizması bunu depolamaz. Alırsın, atarsın, alırsın, atarsın fazlasına. Ama bugün tam tersi oldu. Karbonhidrat çok yiyoruz, mineral almıyoruz. Bu sefer metabolizma şaşırdı. Karbonhidrat çok. Esasında en az olan şey şeker. Eskiden düşünelim, doğada şeker var mı Murat?
Yani.
Git bir yerden bana şeker bul. Doğal bir şekilde. Baldan başka doğal bir tane bulamazsın. O da arı üretirse. Yani şekere ulaşmak çok, çok zordur.
Aynen.
Şimdi ne oldu?
Ya.
Mineral eksikliği bizi hasta etmeye başladı. En kolay bulacağımız şey tuzdan alıyorduk, tuzdan kaldırdılar. Toprak yiyorduk, toprağı elimizden aldılar. Ürünlerden, muzdan alamıyoruz, bundan alamıyoruz ve mineral fakiri bir topraklar. Çinko Türkiye'de çok az. Bakın erkeklerin hastalıklarından sebebi de çinko. Hepsinde prostat var. Çinko yok. Bütün yiyeceklerde kalmamış.
Maalesef.
Bunları tamamlayacağız. Bunları tamamlamadığın zaman ama senden ricam keten tohumunu, yağını bırakma.
Biliyorsun hocam biz Karadeniz'deyiz. Karadeniz'de de biraz zeytinyağı kültürü fazla yok. Tabii et kültürü fazla var. Yani Türkiye'de genelde var. Bu et yiyince, sporu bırakınca, yaşlanınca, biraz hantal kalınca da ister istemez vücut tabii hem kilo alıyor hem dedi yani yemeği bir tam aslında yanlış öğreniyoruz, böyle devam ediyoruz. Yani bu sıkıntılar da işte 50 yaşından sonra başlıyor çıkmaya yani maalesef.
Kan grubu neydi?
Efendim? Benim maalesef A RH negatif.
Sen nereden Mezopotamya'da?
A grubu.
Yani diyor bir camiye bir amca geldi.
He.
Sen buralara nereden <laughs> düştün diye. Sizin oralar tamam. <laughs> Sizin oralar sıfır çok olur. Ama bir yandan avantaj Karadeniz'de senin orada yaşaman, biliyor musun? Yani ne yönden?
Evet.
Mesela mısırı yersen kaldırır. Lahanayı yersen kaldırır. Zaten dana falan yok oralarda. Süt için bir tane dana tutarlar. Bir inek sütü alırsa ondan tereyağı yapar. Senin esasında yaşam yerin Karadeniz mesela. A gruplarına. Ama sıfırlar çok oraya bir gitmişler. Sıfır grupları. Bunların et yemesi lazım. Et yok. Hepsi lahanayı basmışlar. Hepsinde guatr. Hepsi böyle şiş.
Evet.
Ama A grubuna bir şey yapmaz. Sıfır gruplarında çok fazla. Ama orada esasında bitkisel vegan beslenecek bir ortam esasında Karadeniz.
Aynen. Tanımıyoruz ki hocam yeterince. Etrafımızda dünya şey var. Yani mesela bizim yaylalarımız var. İlaçlar işte şey yapıyor. İşte bu nedir bal, ünlü işte Anzer balı derler. Yani bir metrekareye kaç şey var. Yani flora işte değişik değişik bitkiler var, çiçekler var. Ama tabii biz bunları bilmiyoruz yani doğayı, toprağı tanımıyoruz. İşte bunun eksikliğinde işte çekiyoruz. Bu da gastronomi şeyleri hocam oluyor. Seni bir şekilde buraya getirelim. Hani fotoğraf çekeriz, bir şeyler yaparız burada. Bir konuşalım ayrıca. <laughs> İnşallah.
İnşallah, İnşallah. Karadeniz, ben zaten benim damadım da Karadenizli. İnşallah o da oralara gidiyor.
Samsun'u değil mi?
Samsun tabii, o Samsun'da ama bize davet ettiler. İnşallah oraya bir Karadeniz turu yapacağız.
Tamam.
Artık vacip oldu. Çok davet de var.
Aynen. Aynen.
Karadeniz'e mutlaka geleceğiz. Ben çok sevdiğim yerler. Rize olsun, Trabzon olsun, Artvin, Samsun. İnşallah o bölgeyi göreceğiz. Gümüşhane'ye kadar gideceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Arkadaşlarla fazla tutmuş olmayalım. Teşekkür ederim. Çok sevindim.
Teşekkür ederim. Seni görmek de çok mutluluk verdi. İnşallah bir dahakine tekrardan bir sohbette beraber oluruz diyorum.
Oluruz. Oluruz. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı Ramazanlar diyelim.
Sağ sağlıcakla. Evet arkadaşlar, çok güzel bir sohbetti.